Merhaba, bugün banyolarda ve lavaboların kenarında sık yaşanan bir problemi birlikte çözmeye çalışacağız. Duşakabinin kenarlarında şu, şu tarz siyah siyah lekeler oluşmuş. Bunun için iki tane seçenek var. Birincisi bazı markaların akvaryum dediği silikonlar. Yani bu silikonlarda siyahlaşma çok az oluyor diğerlerine göre ama bunlarda da oluyor bir miktar. İkinci seçeneğimiz ise şu tarz köşebentler kullanmak. Bu köşebentler şöyle. Şuraları süngerli. Şuralar yumuşuyor. Yani şu kenarlar yumuşak. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun avantajı da işte bir şey olduğu zaman hemen değiştirebiliyorsunuz. Zaten alt kısımlarına su vermiyor. Üst tarafta da çok su durmuyor. Şöyle basit köşebentleri de var bunların. Köşebentlerini de kullanırsanız montajınız bayağı kolaylaşıyor. Nasıl yapıldığını da bir basitçe göstereyim. Şimdi bunun yapısı şöyle. Şimdi şu parça, şu parça şöyle köşe. Şunun rayının olduğu yere o giriyor. Yani bu bundan bağımsız arkadaşlar. Bu bunun rayı. Şu şekilde sökebiliyorsunuz. İki parça. Şimdi bu buraya girdiği zaman şöyle. Bu da bunun altına geliyor. Biraz da silikon sürdüğünüz zaman gayet sağlam oluyor. Bugün bu yöntemi kullanacağız. Birlikte görelim. Önce keseceğimiz yeri ölçüyoruz. Bir metre vasıtası yardımıyla. Şöyle tam o sınırdan bu sınıra kadar. Ölçü alacağımız, yani parçayı koyacağımız yeri ölçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önce şöyle. Şöyle ölçüyorum. yetmiş altı geldi. Şimdi arkadaşlar bu bir oval e, duşakabin. Yani iki tarafı simetrik. Diğer tarafı ölçmeme gerek yok. Bir tek durum olabilir. Şurayı daha dışa vermiş ya da bir yeri içe vermişse o zaman sıkıntı çıkar. Bakıyorum ikisini de zaten sıfıra sıfır yapmış. Bunun üzerine tam oturması için de öyle olması gerekiyor zaten. Öbür türlü fark edersiniz zaten biraz boşluğu. Şimdi yetmiş altı santim ölçtük. Peki köşe bentten geriye ne kalıyor? Köşe bentten geriye kalan ne demek? Şimdi siz köşe bendi böyle koydunuz.
doksanı da koydunuz. Arkadan anlatayım daha iyi olur. Şimdi şuraya kadar, yani şuraya şuraya olur ama bu diş oturacak tabii. Daha, yani biraz daha fazla girebilirsiniz belki ama daha fazla olmuyor. Burada. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya için biz parça kullanmadık. Parça kullanmadıysak o kadar eksik keseceğiz. Koyuyorum şimdi bunu. Şu inç yazan yerler de beni hasta ediyor ama. üç santim. yetmiş altıdan üç çıkarttık, yetmiş üç. Bunu yetmiş üç keseceğiz. Peki neyle kesebiliriz arkadaşlar? Bıçak, maket bıçağı, herhangi bir şeyle kesilir. Metremi koydum. Ucuna yetmiş altı idi. yetmiş üçe düştük köşeye çıkınca. yetmiş üç. Şuradan arkadaşlar keseceğiz. Şöyle bir bıçağım var. <laughs> Belki benim diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Benim yaptığım bambu ağacından yaptığım bir bıçak. Aşırı keskin. Ben bunun her şeyi kesiyorum hemen hemen. Kesilebilir. Bir tek şöyle esnek. Esnek olmasını da şöyle kullanıyorum. Bazı yerleri şöyle de alabiliyorum. Mesela şöyle bir şey kese, kesmem gerekirken, bir şey kazmam gerekirken yüzeyden. Bunu kullanıyorum. Çok faydalı oldu benim için. Çok kullanışlı. Şimdi yetmiş üçten arkadaşlar şu şekilde
Arkadaşlar bunun bir tarafı görünmeyecek ama bir tarafı görünecek. Görünecek tarafı kesinlikle güzel kesmemiz lazım.
görüyor, yani şu an net görebiliyor musunuz? Herhangi bir kıymık şey yok. Daha önce bir şey, siyah bir şey kestiğim için bıçağın ucunda siyahlık kaldı. Şu bir sorunumuz yok. Şimdi bunu bir deneyelim. Gayet güzel. Şurada bir silikon boşluğu da var. Tamam. Şimdi köşe ben de getireyim bir. Köşe bentle de bir görelim. Duruşu böyle. Gördüğünüz gibi çok bir sıkıntı yok. Tam tersi. Gayet de iyi oldu. Zaten arkadaşlar şurada yuvası var. Bakın o, o da tam oturdu buraya. Şöyle. İyice buradan su almayı engeller. Diğer parçayı da aynı şekilde kesiyorum. Onu göstermeye gerek yok. Aynı keseceğiz. Onu da oturtayım, devam ederiz. Şimdi parçaları kestim. Parçalardan sonra silikon. Arka, arkası muhakkak kuru olsun. Temizleyebiliyorsanız biraz da kötü, kötü silikonla temizleyin. Şöyle işte sivri bir şeyle. Şöyle. Şuna sarayım.
Şöyle silikondan sonra biraz elinizle bastırmanız lazım. Şöyle ince bir hat. Şimdi kapağı yapacağız. Kapak için şuradan ölçmem lazım. Buradan şuraya kadar. Çok fazla silikon var bu arada. Dikkatli ölçmek gerekiyor. yetmiş iki.
Evet, şu an bitti. Yalnız son kısımlar kaldı, işte şu köşeleri tekrardan üstten çok ince bir silikon çekeceğim. Şu köşeler kaldı. Ya bu duşakabinde iş yapmak çok zor. Çünkü giriş şu kadar, yani yaklaşık kırk dört, kırk beş kırk altı santim girişi var yani çok zorlanıyorum. Umarım sizin çalıştığınız yerler daha geniştir. Faydalı olmuştur umarım arkadaşlar. Şimdi buradan üzerinden bir sıvı bandı atacağım. Hareket etmesin diye. Daha sonra da kuruduktan sonra bantı kaldıracağım.